Tamam. Evet, matematik kısmı bitti. Şimdi burada bence kaçırdığım nokta şu. Yani bu tarz sorudan sorduğun için böyle bir şey yaptım. Bak buraya 1 eklemiş değil mi? Buraya 4 eklemiş.
Evet.
Bunu görmüşsün zaten. Burada sıkıntı yok. Buraya 9 eklemiş. Buraya 16 eklemiş. Yani ben aslında 7'nin üzerine ne ekleyeceğim? Yani şunu bulabilmek için. 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi.
Sayıların karesi.
Peki ben en son 15'in karesini ekleyeceğim değil mi paşa?
Evet.
Bak burası 5 iken 4'ün karesi, 4 iken 1 yani o 16 ise 15'in karesini ekleyeceğim. Peki sen şunu hatırlıyor musun? 1'in karesi, 2'nin karesi, toplam çarpım n'in karesi neydi bu? N çarpı n artı 1 çarpı <laughs> 2n artı 1 bölü 6. Hani namusumla toplarım ben hocam bu formülü <laughs> ezberleyeceğim dersen sen bilirsin <laughs> ama bence bu formülü bir. Hatta şunu da hatırlatayım istersen. 1'in kübü, 2'nin kübü, n'in kübü, bu formül ezberlenecek bir şey değil dersen bir de buna bak. N çarpı n artı 1 bölü 2 zaten şu ardışık sayıların karesi toplamıydı. Onun karesini alıyorsun. Yani toplam şeyi bu. Peki ne yapacakmışım? Şimdi şuraya dikkat et. Şuraya nasıl hesaplıyormuşum? N dediğim şey 15. 15 çarpı 16 çarpı 31 bölü 6 artı bir de 7'miz var. 3'e bölelim 5, 3'e bölelim 2, 2'ye bölelim 2'ye bölelim 8, 40 çarpı 31, 40 çarpı 31 artı 7'den burası 1240 artı 7'den 1247. Anlaştık mı? Yani senin es geçtiğin şey toplam çarpım formülündeki şu formül. Ya da tabii ki şunu da tek tek toplayabilirdin ama çok mantıklı değil.